Senin e, çocuk mu? Taş vardı.
Çocuk çocuk, aa, arabada çocuk.
<coughs> Kaç yaşında?
Üç yaşında.
Üç yaşında. Nasıl taş olur üç yaşında çocukta?
Evet. Hacı. Hem de bir tane değil, dört taneydi.
Nasıl duruyor çocuk ağrıdan sızıdan?
Sen, sen çektiğimiz çileyi bir bilsen var.
Eyvah.
Ama şu suyu duyandan sonra rahat ettik.
Yapma ya.
Nasıl?
Böbrek taşını düşürmüş üç yaşında çocuğun.
Düşürmedi, eritiyor.
Eritti. Ne kadar zamanda eritti?
Geçen sene Kurban Bayramı'ndan bu Kurban Bayramı'na kadar çok şükür rahatız.
Ali dinle Ali.
Rahatlama ne kadar zamanda hissettin?
Ya o suyu içeli işte bir beş on gün sonra başladı su dökün.
Deminki arkadaş da bir hafta sonra dedi. Bir hafta sonra ben hiçbir şey kalmadı.
Su dökülmeye başladı. Yani su dökünemiyordu çocuk.
Ha.
Bende de vardı da ben de rahatladım.
Sende ne vardı abi?
Bende de taş vardı.
Taş, böbrek taşı.
Ha, böbrek taşı bende de.
Sende de mi bir haftada on günde böyle?
Yok ben daha bu ikinci gelmem. İçeyim ben devam edeyim. Yalnız yan
Ha bir de annemin bak, annem de şekerden ağzı kuruyordu.
Ha.
yanma da var. Bende şeker de var.
Ya bu suyu içeli beri su içmesi normale döndü, ağız kuruluğu gitti.
Ölçtürdün mü şekerini?
Şekerini ölçtürmedik.
Ben ölçtürdüm.
Ama ya dört yüze vuran şekeri bak bizim köyde dört yüze vuran şekeri geldi.
Ama denge, dengeye girdi.
Buradan su aldı. Şu an e, hap kullanmıyor. Hap bu suya devam ediyor.
Hey maşallah.
Ben de aynısını ben de bıraktım. Ben de bu zaman şekerimi ölçtürdüm. Benim de yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk.
E, bu sudan sonra değil mi hacı?
Aha bu sudan sonra bu.
Yani ikinci kullanımda düştü.
İşte ben de şey.
Ben beşinci gelişim buraya.
Hap kullanmıyorum, ilaç. Bak bir Haziran'dan beri kullanıyorum.
Kalpten rahatla benim abilerim.
Şeker hapını attım. Titreme vardı, ayaklarımda halsizlik vardı. Düştüğü zaman ağız kuruluğum vardı. Tamam mı? Böyle sinirlerim zıplıyordu. Şimdi maşallah.
Yok bende benim bende bende de
Bu sudan sonra değil mi abi?
Tabii tabii tabii.
kalp de vardı. Benim de kalpte de rahat.
Kalpte de mi rahatladı? Allah Allah. Ne diyorsun acaba ya?
Sen bundan bundan bu su veli nimetmiş.
Sen neredesin hacı?
Ha. İzmit.
İzmit'te.
Tabii tabii.
Ne?
Yok yok.
Sende tans tansiyon mu vardı abi?
Hacı abi.
Aha senin Ahmet al.
Sende tansiyon mu vardı abi?
Bende de var, bende var.
Tansiyon mu vardı sende?
Tansiyon var, şeker var.
Fayda verdi mi? Sen yeni başladın.
Buna ben verdim bir bidon suyu da buraya geldi bu bana.
Sana dua edecek o zaman.
Ha diyecek.
<laughs>
Oldu hacı bu su, su gibi, bu su gibi su.
Ya bu, bu doktor bu ya. Bazıları inanmıyor. Bazılarına şey yapıyoruz ya. Su alt tarafı. Alt tarafı su olur mu ya?
Geçen gün İzmit'ten burada ben su alırken bir kamyonet gelmişti. üç yüz lira bidon vardı. Adam doldurdu gitti üç yüz tane.
Fayda vermese gelir mi adam buraya?
Ha gelmez.
Vay anasını ya.
Ali git koy bunu arabaya.
Demek çocuk iyi maşallah.
Aa çocuk arabada uyuyor bak.
Hay maşallah. üç yaşında çocukta taş var.
Getirdim.
Kum haline getirmiş bak hiçbir şey bırakmamış. Buyur abi. Ben de ilk kez duydum üç yaşında.
Ben kışın bile geldim buraya, zincir taktım, su aldım ya.
Görüyor musun abi?
dokuz milime çıkmış. Ben Beyköy tarafı.
dokuz milim taş var bak çocukta, üç yaşında çocukta.
Ve üç milime kadar inmiş yani. Devam ediyorum bu suya. Bakalım inşallah hep eritecek yani. Eritiyor.
Ameliyatlık hasta bak Hacım yani suyu görüyorsun işte. <laughs>
Diyorum abi ben, ben sana esas
Ya
Senin tan tansiyon mu vardı sende?
esasını söyleyeyim.
ya bende tansiyon bir şey yok da bende bazen bir kum mum oluyor diyor.
Geçti mi?
Geçti.
Ama genç gençleşmişsin.
Ben her zaman gencim de.
Ha? <laughs> Suyu içenler ama öyle demiyor. Diyor ki titriyorum vallahi dağa tırmanıyorum diyor.
Güzel güzel.
He?
Allah
Enerji veriyor.
Abi metabolizmayı çalıştırıyor işte be.
bulanlardan razı olsun.
Ha, ha.
Bütün bağırsak, organlar istediği gibi çalışmaya başlayınca her şey oynuyor. Neyin varsa her şey oynuyor.
Demin demin adamın anlattığını duydun mu? Köyde kız rüya görüyor.
Hmm.
Kanser hastası. Babasına söylüyor. Babası arıyor arıyor dağılı buluyor suyu. Ondan sonra keşfetmişler. Vay anasını.
O daha deminki nerede? O he.
Demek ki otoyolda çalışan arkadaş. Vallahi kırk sekiz yaşında deyince kendimi çok mutlu hissettim ha. Benden yaşlı gösteriyor.
Hani dedim ya.
<laughs>
Yaş kaç?
Ben abi dedim ya. Abi diyorum ben de abi diyorum ona.
elliyi geçtik biz. <laughs>
Ben abi diyorum ona. <laughs>
Kaçlısın?
Çaktırma. Boş ver abi.
Hacı o delik mi ya?
He?
Şey nazar değer sonra.
Ya benim kadar yaşlı değilsin.
Delik mi o bidon?
Ka- sen kaç yaşındasın?